Merkezimiz geçen yıl açıldı. Burada birkaç öğrenciyle biz başladık. Burada bahçede oturup satranç oynuyorduk. İnsanlar merak ediyorlardı. Gelip fotoğrafımızı çekenler bile olmuştur. Böyle. Sonra o, o ilk öğrencilerimizin başarıları başka çocukların da buraya gelmesini sağladı. Sonra kurumsallaşmaya çalıştık. Burada yaklaşık şu an otuz öğrenciye hizmet veriyoruz. Yaptıkları başarılar gitgide tanındı, ne diyelim, duyuldu ve onların başarıları başka öğrencilerin de bize katılmalarını sağladı. Böylece yani yaptığımız işi severek yapıyoruz. Bir de o, o şeyler de var yani. Böyle olunca da bir cazibe merkezi haline geldik. Buraya insanlar çocuklarını emanet ediyorlar ve başarı bekliyorlar. Biz de bu başarıyı gerçekleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu da gerçekten meyvesini veriyor.